TikTok için en iyi VPN arıyorsanız doğru yere geldiniz. Bugünkü videomda gizliliğinizi koruyacak, yabancı web sitelerinin engelini kaldıracak ve ışık hızında bağlantı sağlayacak en iyi hizmetleri size göstereceğim. Açıklama ve sabitlenmiş yorumda kanalımızın izleyicileri için bağlantılar ve özel promosyon teklifleri bulacaksınız. Ayrıca sizin için düzenli olarak güncellenecek bir fiyat karşılaştırması da hazırladık. Hadi başlayalım. NordVPN Nord. Bu piyasadaki en popüler ve güvenilir VPN hizmetlerinden biridir. 118 ülkede 7, 500'den fazla sunucu sunarak hızlı bağlantılar ve yüksek düzeyde güvenlik sağlar. Çift şifreleme teknolojisi ve kill switch ve DNS e sızıntı koruması gibi özelliklerle NordVPN Nord, çevrimiçi gizliliğinizi ve anonimliğinizi garanti eder. Uygulama tüm büyük platformlarda mevcuttur ve 10 cihazda aynı anda kullanmanıza izin verir. Çoğu kullanıcı için en iyi seçimdir. Düşük fiyat, harika bir teklif ve piyasadaki en hızlı bağlantı hızı ile bir araya gelir. ExpressVPN, güvenilirliği ve mükemmel hızıyla tanınan dünyanın en saygın VPN hizmetlerinden biridir. 105 ülkede den fazla sunucuya sahiptir ve akış, oyun ve güvenli gezinme için ideal olan hızlı ve istikrarlı bağlantılar sunar. Epressip'ın, daha da iyi performans için gelişmiş AES-256 şifreleme, KCI özelliği ve kendi LightEye protokolünü kullanır. Birden fazla cihazla uyumludur ve bir abonelikle 8 cihazda aynı anda kullanmanıza izin verir. Bize göre, özellikle yayın izleme ve yurt dışında çalışmak için en yüksek kalite ve istikrarı isteyenler için en iyisidir. Surfshark Güçlü ve uygun fiyatlı bir VPN arayanlar için harika bir seçimdir. 100'den fazla ülkede 3, 200'den fazla sunucu sunarak hızlı bağlantılar ve güçlü aes 256 şifreleme sağlar. Surfshark tek bir hesapla sınırsız sayıda cihaz vekiliğinle reklam ve kötü amaçlı yazılım engelleme ve multihop çift şifreleme gibi ek seçeneklerle öne çıkar. Akış, uzaktan çalışma ve çevrimiçi gizlilik koruması için idealdir. Birden fazla cihaza sınırsız bağlantı isteyenler için iyi bir çözümdür. Piyasadaki en düşük fiyat, ancak yavaş bağlantı hızları bazen sorun olabilir. Linus daha az bilinen ancak güvenilir bir VPN hizmeti, iyi gizlilik koruması ve makul hızlar sunar. Dünya çapında 40 tan fazla konumda sunucuları vardır. Kayıt tutmaz ve güçlü AES-256 şifreleme kullanır. Wipnistit'i birden fazla cihazda aynı anda kullanıma izin verir ve akış ve torrent için özel sunucular sunar. Basit ve ucuz bir VPN çözümü arayanlar için ilginç bir seçenektir. Temel gizlilik koruması için basit, uygun fiyatlı bir VPN arayanlar için iyi bir seçimdir. Protonman Bu hizmet, gizlilik ve güvenliğe verdiği benzersiz önemle tanınan ProtonMail'in geliştiricileri tarafından oluşturulmuştur. 90'dan fazla ülkede sunucular sunar, gelişmiş AES, 256 şifreleme kullanır ve kayıt tutmama politikası vardır. Rotom'un ücretsiz planı ve Secure Core gibi özellikleriyle akış ve P2P desteğiyle öne çıkar. Gizliliği ön planda tutanlar için mükemmel bir seçimdir. Fiyatı rakiplerinden biraz daha yüksektir. Ancak çevrim ortamda en üst düzeyde güvenlik ve gizlilik elde edersiniz. Özet Listemizdeki VPN'lerden herhangi biri ilginizi çekerse, açıklamayı ve sabitlenmiş yorumu mutlaka inceleyin. Orada kanalımızın izleyicilerine özel indirimler ve teklifler bulacaksınız. Bizim görüşümüze göre, ülkenizde kullanılabilen en iyi VPN, güvenlik ve piyasadaki en hızlı bağlantıyı uygun bir fiyata sunan NordVendir. Güncel bilgileri almak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.